İnternetten sipariş ettiğimiz altmış watt on iki voltluk güneş panelimiz elimize geldi. Bunun arka tarafında şöyle gönderdiler. Şu anda buraya bir adet dişi başlık mı?
Hı hı.
Dişi başlık ekleyeceğiz buraya. Biz bunu portatif olarak belli yerlere rastgele götürmeyi planlıyoruz. O yüzden hani sabit bir sistem yapmayacağımız için e, bunu çıkartıp hani daha portatif taşıması kolay bir hale getirmek istiyoruz. on liraya toplam beş metre kablo aldık. Şu an küçük bir parça kesiyoruz sadece. Bu parçaya şunu monteleyeceğiz. Yani bu akü şey güneş paneliyle birlikte olacak. Panelin artısı eksisi çıkarttığımız ürünün üstünde yazıyor. Burada artı, burada eksi var. Yani şurası eksi, şurası artı olacak. Bu aküye şarj kontrol cihazına bağlarken çok önemli olduğu için kabloyu artı eksi olarak takip etmemiz lazım.
Bir lamba yakabilirsek
Şu anda kablonun tellerini vidalara yerleştirdik. Şimdi oraya monte edeceğiz. Kapatsana. Tamam. Şimdi ucunu çıkartabiliriz.
video çek.
Ucuna bunu monte edeceğiz. Parçayı taktık. Buradaki kutuplarla buradaki kutupları aynı kablo yaptık. Ee, bu aletlerde elektronikler bozulmasın diye artılar artıya, eksiler eksiye gelmek zorunda. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Bir böyle bir çözüm bulduk şimdilik biz. E, artı eksiye bağlayarak burada da bir deneme videosu gerçekleştirecek. Bu on iki voltluk bir L E D. Başla da. <laughs>
Evet.
Çok güzel. Ve ışık yok yani. İftara yakın şu anda, akşam saatleri. Ee, internetten sipariş ettiğimiz bu cihaz e, şarj kontrol cihazı diye de geçiyor, burada görüyorsunuz. E, bu cihazın mantığı panelden gelen elektriği, voltajı kontrol ederek aküye zarar vermeyi, yani gerektiği kadar enerji almayı sağlıyor. Daha fazlasını, daha azını kontrol ediyor. Ee, gördüğünüz gibi dünkü gibi yine eksisi artısı önemli bir bağlantı yaptık. Buradaki bağlantılar buradakilerle örtüşecek şekilde eksiği eksiye bağladık. Güneş paneli işareti şu. Artıya artıya bağladık. Bu da Bu da akünün eksisi artısı. Bu cihazı öncelikle aküye bağlamanız gerekiyor. Sonra güneş panelinden gelen kabloları bağlamanız gerekiyor. Bizim e, akümüz elektrikli bisiklet aküsü. Bu aküye on üç nokta yedi zaten şu an şarj oluyor. Zaten çok fazla eksilmemişti şarjı. E, şu anda ilk denemesini gerçekleştirmiş olduk. Bütün sistem kurulu bir şekilde. E, on iki voltluk bir e, aküyü şu anda şarj edebiliyoruz. E, bunları en sonunda on iki voltu iki yüz yirmiye çıkartabilmek için inverter denilen bu cihazı kullanıyoruz. Böyle. Şu an akşam güneşi yine. Burada da artısını artıya, eksisini eksiye bağladık. Dediğimiz gibi artılar eksiler çok önemli bu sistemde. Bu inverter için de yine eksiyi eksiye, artıyı da artıya bağlamamız gerekiyor. Şu anda inverter'a ele gidiyorum. Aynen. Şu an çalışmaya başladı bu da. Yani kolay taşınabilir bir cihaz olan iki yüz yirmi voltta çalışan yirmi wattlık silikon eriticisini de kullanıyoruz. Bu toplamda üç yüz watt'a kadar, e, çevirebiliyor. Şöyle üstünde yazıyor. Gördüğünüz gibi giriş voltajı on iki volt. Bu pil de on iki volt. Çıkış voltajı iki yüz yirmi volt. Bu da iki yüz yirmi volt. E, üç yüz, üç yüz watt'a kadar bunu çalıştırabiliyoruz. Şuraya üçlü bir falan bağlayıp kullandığımız oldu. Normalde araba aküsüyle yapıyorduk. Bakalım eritmiş mi? Şu anda ısınıyor galiba. Ha yok, pardon. Açmayı unutmuşum. Şu an açıyorum. Isındıktan sonra şunun ucundan çıkıp çıkmadığını göreceğiz. Bu normal akvaryum falan yapılırken kullanılan silikonlardan.
Kavga gidecek
Sistem böyle on üç nokta beşe düştü. on üç nokta yedideyken şu an hala pil, şey güneş pili, pili şarj ediyor. Tekrar deneyelim. <laughs> Evet, silikon tabancası şu anda çalışmaya başladı. Tamam, çok fazlası gitmesin. Sistem böyle.